Kaymakamlığın on koyun projesiyle başladım. on koyun vermişlerdi bize. on koyunla işte bu şekilde yaklaşık yirmi yıldır da aynı ırkını değiştirerek bu işi yaptım. Bu hayvancılıkla ilgili o on koyunla hem iki üniversite çocuk okuttum, hem ev aldım, hem araba aldık. Yani bu on koyunla yaklaşık iki bine yakında satmıştır, daha fazladır da. Şu anda da iki yüz elli üç yüz tane de elimizde var. Yani o şekilde devam ediyor. Her işin bir zorluğu var. Bu da üretici olduğun için hayvan doğum zamanında en fazla zorluklar oluyor. Yani en kolay iş, yani tembele göre bir iştir hayvancılık. Bana göre öyle, yani diğerlerini bilmem de. Yani bayan olduğun için bir herhangi bir zorluğu yoktur. Yani değil, bana göre değil. Bayanların en kolay yapacakları iş. Ev işinde yapabilirsin, yarım saat sonra da bu hayvana inebilirsin, bir saat sonra da e, bırakabilirsin. Kendi işin, yani özel iş. Bir başkasının yanında çalışmaktansa kendi işin bence daha iyi.